Selam, yeni bir vloga hoş geldiniz. Matchamı yaparken size hemen bir intro çekeyim dedim. 2021 gelmeden evin her şeyini düzenlemeye çalışıyorum. Yani her şeyini derken yapabildiğim <laughs> kadarıyla. Her gün biraz bir şeyler yapmaya çalışıyorum evle ilgili. Dün bir sürü kavanoz geldi eve. Kavanoz söylemiştim. Onların hepsini yıkadım. Mutfağı güzelce topladım. Bir meal prep yaptım kendime. O zaten 5000 saat sürdüğü için başka bir şeyle uğraşamadım pek dün. Bugün de dedim ki şu kitaplığın altına bir düzenleme bir şeyler yapalım. Örgü iplerimi düzenleyeceğim. Kitaplarımı vesaire düzenleyeceğim. Kahveyi azaltmaya çalışıyorum. Enteresandır. Matchamızı yapalım. İşimize bakalım. Bu arada mutfak dolaplarımın içi de çok kötü bir halde. Her dolabın içinde bardak, işte yemek karışık duruyor. Yani onları da bir düzenlemem lazım. Bu şekil. Yes. Evet efendim, şimdi hemen YouTube'dan hiçbir şey gösteremem. Motivasyonel bir yeni yıl videosu açacağım. Böyle işte yeni yıl bir şeyleri, 2021 bir şeyleri ve şuraya bir girişeyim diyorum. Örgü iplerim daha biraz daha var kanepenin üstünde. Örgü iplerini ayıklayacağım. Şurada bazı ıvır zıvırlarım var. Yani onları bir yer yapmam lazım. Böyle bir kutu mu yapıyorum, bir şey mi yapıyorum, ne yapıyorum bilmiyorum gerçekten. Bu arada bir tane süveter bitirdim. Crop. Şu iple örmüştüm. Fotoğrafını eklerim ekrana. Tabii bir sürü yanlışı vesaire oldu ama ütülerken, dikerken filan fark ettim onları hep. Şimdi de saç bandına başladım. Önüne ama şöyle birazcık büzgülü bir şey yapacağım. Bunu örüyorum. Ama örgüm o kadar, yani bilmiyorum, uzun zamandır örmüyorum. Ondan mı ne, böyle yamuk yumuk oluyor. Çözemedim tam onu. Ama evet, yeni <laughs> projem bu. Evet, şimdi ipleri. Ya önce şöyle düşündüm. Bazı Pinterest'ten resimler gördüm. Böyle ipleri açık bir şekilde raflara dizmişler. Renkli renkli. Çok hoşuma gitti. Onu deneyeceğim. Ama çok böyle kalabalık kötü gelirse gözüme başka bir çare bulmam lazım. Evet, çok oyalanmadan hemen ben videomu açıp toparlama işlerine girişiyorum.
Selam. Ashtanga yoga yaptım. Bir saat Fight Master yoga kanalında. Ondan sonra kısa bir meditasyon yaptım Şavasana'dan sonra. Sonra birkaç tane de kendi denemek istediğim şey vardı. Yoga pozu. Bir iki poz üzerine çalışıyorum. Onları denedim. Bir de birkaç sevdiğim twist vardı. Onları yaptım filan. Ve şu an yorgunluktan ölüyorum ve ben bugün çok geç uyandım. Öğlen uyandım. Ona rağmen şu an nasıl yorgunum bilmiyorum. Bayağıdır yogadan çıktıktan sonra bu kadar yorgun hissetmiyordum ama doğru düzgün yemek yemiyorum, ondan <laughs> olabilir. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Ta ne zaman ta? <laughs> Ayın bilmem kaçında aldığım bir ritüel vardı Flow Studio'dan. Yapmak bir kısmet olmadı. Neden bilmiyorum. Her gün yapacağım yapacağım diyorum. Bir şey çıkıyor ya, uyuyakalıyorum, bir şey oluyor. Onu bugün sonunda yaparım diye düşünüyorum. Onu yapacağım, bir duş bakım yapacağım. Bugün bir de evi topladım filan. Öyle haftalık vlog mu bu ne vallahi bilmiyorum. Normalde özellikle son zamanlarda evde yapmaya çalışıyorum yemeği ama şu an cumartesi ve evde hiçbir şey kalmadı. <laughs> O yüzden dışarıdan söyledim. Tavuk, haşlanmış mercimek, haşlanmış sebze, yanına da yoğurt çıkarttım. YouTube izliyorum. Burada şunları size gösterdim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Dolabın altı da böyle şu an. Hello. Bugün tarihleri bilmiyorum artık kesinlikle. Bugün 27 Aralık Pazar, saat 9.48. Minnak bir ayılmadan, bazı işlerden, planlardan sonra hemen bir duşa girdim. Soğuyan kahvemi içiyorum şu an. Biraz gecikmiş ama çok güzel bir video fikrim var. Hatta 2-3 video fikrim var. Yeni yılla ilgili, yeni yıl için, yani yeni yıl hedefleri dedim şu an videoların ismine ama bir tanesi daha böyle psikolojik, kişisel gelişimle ilgili, daha böyle hedef değil aslında ama amaç gibi düşünebiliriz. Bir diğerinde de alışkanlıklardan ve sistemlerden bahsedeceğim. Neden hedef değil, hedeflerin yerine sistemler koymalıyız ve sistemler nedir, nasıl koyabiliriz ondan bahsedeceğim. Evet, daha iyi. Evet, şimdi o iki videonun böyle taslağını yazdım. Bu arada video yazmak bugün aslında planlarımda yoktu ama öyle bir geldi yani. Şimdi azıcık salonumu toplayacağım. Kahvemi içerken kitabımı okumayı planlıyorum. Kitabım da Procrastination ya, birkaç haftadır bitiremedim. Azıcık bir şey kaldı.
Gösteremiyorum. Azıcık bir şey kaldı. Bunu bir oturayım, okuyayım, bitireyim. Bugün yeni kitaba geçeceğim. Bu arada 2021 için harika kitaplarım var. Buraya böyle güzelce dizdim kitaplarımı. Hatta bunların arkası da dolu. O arkadakiler daha sonra okumak istediğim, şu an çok böyle heyecanlı olmadığım kitaplar. Bunlar daha böyle hevesle okunmayı bekleyenler. Bunları da isterseniz 2021'de okumak istediğim kitaplar isimli bir video yapabilirim. Burada da örgü iplerim. Burada 2021'de artık şöyle bir video konsepti çekmeye karar verdim. Bu ay okuduğum kitaplar. Bu şekilde ben şimdi evet şu moddan bir çıkayım. Salonu toplayayım, biraz kitap okuyayım. Görüşürüz. Selam, minik bir meditasyon yaptım 10 dakika kadar Headspace uygulamasından. Çok iyi geldi gerçekten. Şimdi yoga matımı açtım. Bir yoga dersim var.